Evet çocuklar, bugün karne günü. Heyecanlı mısınız?
Öğretmenim, benim karnemin hepsi pek iyi mi? Çünkü ben çok çalıştım. Ben pek iyi istiyorum.
Hmm, göreceğiz bakalım karneniz pek iyi miymiş?
Ee, öğretmenim ya, hadi dağıtın bir an önce, çok merak ediyorum. Ben karnemi almak istiyorum. Eve gidince babam bana hediye alacak.
Tamam çocuklar, merak etmeyin. Birazdan karnelerinizi dağıtacağım. Hepinizin karnesi de bakın burada, elimde duruyor. Birazdan isminizi okuyacağım. İsminizi okuduğum kişiler gelip karnesini alacak. Tamam mı?
Şuraya düşüp bayılacağım birazdan. Çok heyecanlıyım. <laughs>
Şimdi ilk sırada kim varmış? Hmm. İlk sırada büyük Maşa var. Maşa hadi gel bakalım, karneni alabilirsin.
Ay öğretmenim, çok heyecanlıyım. Karnem nasıl, güzel mi?
Senin karnene bir bakalım nasılmış. Hmm, karnenin hepsi peki. Aferin Maşa, seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim öğretmenim. Yaşasın, karnemin hepsi peki.
Şimdi bakalım sırada kim var? Maşa var. Gelebilirsin Maşa. Hadi bakalım karneni vereyim. Hmm, karnen birazcık zayıfmış Maşacığım.
<gasps> Zayıf mı?
Evet Maşa, maalesef.
Aa, ben ne diyeceğim şimdi babama? <laughs>
Şaka yaptım, şaka yaptım. Hepsi peki. Al bakalım karneni. Şakaydı. Hepsi peki.
Yuppi! Ay, çok çalıştım öğretmenim. O yüzden hepsi peki.
Şimdi diğer Maşa var. Maşa hadi gel karneni al bakalım.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Ay teşekkür ederim Maşacığım bu güzel şarkın için. Al bakalım. Karnenin hepsi peki.
Yuppi!
Arkadaşlar ben karnelerini maşalara dağıttım. Sizin karneleriniz nasıl acaba? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar karnesi güzel olanlar kanalımıza abone olsun. Ben de kaç kişi abone olursa karnenizin ne kadar iyi olduğunu anlayayım. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize iyi tatiller.